Merhaba arkadaşlar, ben Mert. VideoGamers seyirden herkese merhaba. Evet, önceki bölümde o devreleri bozduk falan, kurbağalı şeyi soktuk oraya. Oradan sonra sular geldi falan. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi o suyu oradan kaldıracak. Onun üstüne atlayıp diğer tarafa geçeceğiz. Hızlı olmamız lazım burada. Yoksa su gidiyor. Allahu Ekber. Öldüm. Nasıl? O şeyi çekmenin yolu var ya. Of. Ne yapıyorum ben? Bir dakika, sıfır al. Neden yağmuru başlattım? Ha dur, halledelim. Ben neyse, boşver. Devam. Ben buldum, onu biraz sola çekeceğim. Evet. Sen boşa akıt da. Ya bu sağda zaten. Oradan oraya zıplanır mı? Gidebilir misin? Bir dakika, onu ortaya getireceğiz bir dakika. Koş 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 Limbo, koş, hızlı ol. Limbo, Limbo. Sen orada durmayacaksın. Sen ortada duracaksın. Gel bakalım. Zıplama mesafesine uygun bir yer. Oradan da şuraya uçacaksın. Oradan da yukarı. Bu kadar işte. İnşallah tam ortaya getirmişimdir. Durun, sallanıyoruz salıncak gibi. Fuuu Limbo. Bırak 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 bırak. İşte bu be. İşte bu. Bu iş bu kadar. Hadi bakalım sırada ne var? Yağmur yağdırdım ya, kötü oldu. Nasıl oldu bu ya? Çok saçma. Iy, bu ne ya? <laughs> Aha! <laughs> Petrol mü abicim? Petrol. Kan. Kan petrol su. Mal Limbo. Yukarı çıkacaksın. Of ya, gene mantık ya. Yürü git ya. Kayacağım mı? Aferin. Kayınca. Oo. Ya of, mantığını edeyim ya. Gene çok kalabalık şeyler oluyor.
Hiçbir şey anlamadım. O dikenler ne alaka şimdi? Moral bozuyor. Çok moral bozuyor. Çok moral bozuyor. Çok çok moral bozuyor. İyidir. İyidir. Bir dakika. O nasıl olacak? Ha, o bir dakika. O orayı kapatabiliyorum. Bir dakika. O şey neden bir dakika diyor? Ya lan mı? Şey itiliyor mu? Kolmuş lan. Abi. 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 Bunun olacağını söylemediniz. Vallahi. İş basitmiş aslında. Sen gel küpçük. Zor gibi gözükmüş. Değil ya. Değil. Şimdi onu ha oradan sola getireceksin falan. Oradan yukarı çıkacaksın. O zaman sen şurada dur gibi. Evet, burada dursun. Suyu çektik mi yukarı çıkacak o. Allah, yürü yürü Limbo. Hadi Limbo, su falan. Yukarı çıkacağım mı? Hadi. What? What the Yani ne alaka o? O ne alaka? Uf, tam aradan düştün abi Limbo. Oradan gitmiyor muydun? Hızlı seri biraz. Bak neden bırakıyor? Bu son denemem hadi. Şurada bir tane kol var lan. Kol var la la la. Kol var la. Oradan yukarı bir çık. Şu kolu çekince o kapanıyor mu? Ay yani. Kapattın kapattın. <laughs> Kapattın da ne oldu şimdi ya? Ha. Ha. Kapattın da diyorum ya. Aç. Oraya sokacaksın. Bu kadar. Basitmiş. Hazır mısın Limbo? Hazır mısın?
Irıpçı, ırıpçı. Hazır mısın? Hazır mısın Limbocuğum? Kapatacağız suyu. Gökdelenlerde. O suyu kapatmamız gerekecek mi? İnşallah gerekmez. Ha, gerekecek ya. Yürü git. Ha üstte. Tamam. Hadi. Biraz yan. Biraz zıpla. Allah, su geliyor, su geliyor. Kaç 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 kaç. Kutu mu? Yürü git. Oğlum su geliyor lan. Ha tamam. Hadi bekliyorum su. Su geleceğim mi? Gelmesi gerek ha işte. Çıkmaya devam, çıkmaya devam, çıkmaya devam, çıktım burada. Yukarı. Aman öleceksin yukarı. Kaç kaç kaç. Su geliyor, su geliyor, su geliyor. Sel geliyor. Tuttum be. Hadi be. Oyunun sonuna geldik. <laughs> Hiçbir şey gene açacak mıyız? O top geliyor. Allah. Bu iş biraz kötü oldu. Kaç kaç kaç. Sular her şeyi açtım ben. Oha top. Bir dakika. O top. O su geliyor değil mi? O su gelmesin. O su gelmesin. O su geliyor. Top al top. Topum. Topsun sen top. Öldüm işte. Dedim ben. <laughs> Sen neden yüzme bilmiyorum Limbocuğum. Oha çok aşağıda ne var? Ölüm var tabii. <laughs> Neyse bu videoda bu kadarmış arkadaşlar. Hadi görüşürüz.